Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Güzel Atlar ülkesi olarak bilinen Kapadokya bölgesi, ülkemizin en önemli turizm merkezlerinin başında gelmektedir. Kapadokya denildiğinde akla gelen ilk şey peri bacaları ile gökyüzünde özgürce süzülen balonlar olacaktır elbette. O yüzden Kapadokya demek peri bacaları demek, Kapadokya demek balon turu demektir bu bölgede. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız.
Alayım isterseniz.
Tamam.
Evet.
Evet gezginler, şimdi sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.